Kırmızı bisikletin maceraları. Bir zamanlar güneşli bir köyde minik bir kız çocuğu yaşardı. Adı Ayşe'ydi. Ayşe'nin en büyük hayali parlak bir bisiklete sahip olmaktı. Her gün pencereden dışarı bakıp sokakta koşturan bisikletlilere hayranlıkla bakardı. Doğum gününde Ayşe'nin hayali gerçek oldu. Annesi ve babası ona sürpriz yaparak çok istediği kırmızı bisikleti hediye ettiler. Ayşe o kadar sevinmişti ki hemen bisikletin üzerine atlayıp sokaklara doğru koştu. Kırmızı bisiklet Ayşe ile birlikte birçok maceraya atıldı. Birlikte köyün her köşesini gezdi. Ormanda saklambaç oynadı, tarlalarda koşturdu. Ayşe bisikletiyle o kadar hızlı giderdi ki sanki rüzgarın üzerinde süzülüyormuş gibi hissederdi. Bir gün Ayşe bisikletiyle giderken yolda küçük bir kedi yavrusu gördü. Kedi yavrusu bir ağacın dibine oturmuş ve miyavlıyordu. Ayşe bisikleti yavaşça durdurdu ve kedi yavrusuna doğru yaklaştı. Kedi yavrusu Ayşe'nin elinden mamasını afiyetle yedi. Ayşe kedi yavrusunu evine götürdü ve ona Pamuk adını verdi. Kırmızı bisiklet ve Ayşe Pamuk'la birlikte daha da eğlenceli vakit geçirmeye başladılar. Birlikte parkta oynadılar, gölde tekne gezisine çıktılar ve hatta küçük bir sirk gösterisi bile yaptılar. Kırmızı bisiklet Ayşe için sadece bir ulaşım aracı değildi. Ayşe onun en yakın arkadaşıydı. Ayşe bisikletiyle birlikte büyüdü ve hayatının her anında onunla birlikte oldu.